Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sihir challenge yapacağız. Bak, bir tane ilk söylemeyeceğim. Sihir yapacağım. Bak, bu parmaklarım var ya. Bak, parmağım gitti arkadaşlar. Bakın. Onun için bu yazı oldu dört tane. Bu parmağım da. Bu parmağımla bir, iki, üç şey yazısı oldu parmağımla da. Hı. Bununla da üç tane yazısı oldu. Bununla da iki tane yazısı oldu. Bununla da bir tane yazısı oldu. Şimdi hiçbir yazı olmadı. Ya. Şimdi de bir tane daha. İşte bu. Bu işte. Hadi bay bay arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Kocaman öpücükler arkadaşlar. Kapatıyorum videoyu. Yo.